Dünyanın en güçlü kralını bir kadın yenebilir mi? Bu sorunun cevabını bulmak için tarihin derinliklerine, cesaret ve kararlılığın hüküm sürdüğü bir döneme yolculuk yapalım. Uçsuz bucaksız, rüzgarlı bir diyara, göz alabildiğine uzanan bozkırlara gidelim. Bu topraklar, doğanın sert koşullarına rağmen hayatta kalmayı başaran güçlü ve bağımsız insanların, Türklerin yurdudur. Bu geniş bozkırlar, göçebe yaşam tarzını benimsemiş, özgür ruhlu savaşçıların evidir. Her bir çimen tanesi, bu insanların özgürlüğe olan düşkünlüğünü simgeler. Burası, hiçbir krala boyun eğmeyen, gözü pek göçebe savaşçılar olan Massagetelerin toprakları. Bu cesur insanlar, tarih boyunca birçok zorluğa göğüs germiş ve bağımsızlıklarını korumuşlardır. Onların başında, kocasının ölümünden sonra gelen, eşi benzeri görülmemiş cesaret ve bilgeliğe sahip bir hükümdar olan Tomris Hatun var. Tomris Hatun sadece bir lider değil, aynı zamanda halkının annesi ve koruyucusudur. Ancak kaderin Tomris için zorlu bir sınavı vardır. Güneyde yükselen yeni bir güç, hırslı Büyük Kiros liderliğindeki güçlü bir imparatorluk hakkında haber alır. Bu haber, Tomris Hatun'un yüreğinde bir endişe yaratır. Güneyde yükselen bu yeni güç, hırslı Büyük Kiros liderliğindeki güçlü bir imparatorluktur. Kiros, sadece bir kral değil, aynı zamanda fetihler peşinde koşan bir savaşçıdır. Bu Pers kralı dünyayı fethetmek istemektedir. Gözünü Massagetelere ve kraliçelerine diker. Kiros, Tomris'in topraklarını ve halkını kendi imparatorluğuna katmak istemektedir. Tomris'in toprakları, Kiros'un fetih planlarının bir parçasıdır. Ancak Tomris Hatun bu tehdide karşı sessiz kalmayacaktır. Tomris, kendini kralların kralı ilan eden bu adamın isteklerine boyun eğecek mi? Yoksa halkını ve özgürlüğünü mü savunacak? Tomris, halkının geleceği için zor bir karar vermek zorundadır. Yoksa halkını ve özgürlüğünü mü savunacak? Tomris halkını korumak için savaşmaya karar verir. Bu karar, tarihe geçecek bir çatışmanın başlangıcıdır. Çatışma kaçınılmazdır, tarihe geçecek bir savaş. Tomris ve Kiros'un orduları bozkırların ortasında karşı karşıya gelir. Bu savaş sadece iki liderin değil, iki farklı yaşam tarzının da mücadelesidir. Tomris sıradan bir kraliçe değildi. O, eğerde büyümüş, ok ve yay ustası bir savaşçı kraliçeydi. Halkı Massageteler, binicilik becerileriyle ünlüydü. Yarı insan yarı at gibiydiler, at sırtında yaşıyor ve savaşıyorlardı. Bozkırların efendileriydiler, yaşamları bozkırların ritmiyle iç içeydi. Kraliçeleri Tomris, onların gücünü, direncini ve boyun eğmez ruhunu temsil ediyordu. Sadece soyundan dolayı değil, liyakat ve cesaretle yönetiyordu, halkının saygısını kazanıyordu.
Massageteler her Türk boyu gibi göçebeydi. Orta Asya'nın uçsuz bucaksız bozkırlarında, günümüzde Özbekistan, Kazakistan ve Türkmenistan'ın bir parçası olan bir bölgede yaşıyorlardı. Yaşam kaynakları sürüleriydi, evleri ise keçeden yapılmış taşınabilir çadırlar olan yurtlardı. Massageteler süvarileri, okçuları ve şiddetli bağımsızlıklarıyla ünlüydü. Özgürlüklerine son derece düşkün, gururlu bir halktı ve bozkır hayatının zorlu gerçeklerine alışkındılar. Hesaplaşılması gereken bir güçtü. Göçebe Massagetelerin aksine Pers İmparatorluğu yükselen bir güçtü. Batıda Ege Denizi'nden doğuda Indus Nehri'ne kadar uzanan uçsuz bucaksız bir imparatorluktu. Onun başında Büyük Kiros olarak bilinen, parlak bir stratejist ve acımasız bir fatih olan ikinci Kiros vardı. Askeri gücü ve stratejik ittifaklarla krallığı krallığa katarak bir imparatorluk kurmuştu. Kiros'un hırsının sınırı yoktu. Massagetelerin topraklarını da sürekli büyüyen imparatorluğuna katlamak istiyordu. Savaşın gölgesi yaklaşıyordu. Kiros'un Massagete topraklarına doğru ilerlemesi rahatsız edici bir hal alıyordu. Bilge ve tetikte olan Tomris Hatun yaklaşan Pers ordusunun haberini aldı. Kiros'un bir fatih olarak ününün ondan önce geldiğini ve kolay kolay vazgeçmeyeceğini biliyordu. Gücüne güvenen Kiros, Tomris'e elçiler gönderdi. Ona bir seçenek sundu: Pers egemenliğine boyun eğ ve karısı ol ya da savaşın sonuçlarıyla yüzleş. Olağanüstü cesur ve bilge bir kadın olan Tomris Hatun, Kiros'un teklifine öfkelendi. Ölen kocasına olan bağı ve özgürlüğüne atalarından gelen bağ ile tutkusuyla bu teklifi reddetti. Hiçbir erkeğe, hele de halkının özgürlüğünü tehdit etmeye cesaret eden yabancı bir krala boyun eğmeyecekti. Cevabı kesin bir hayırdı. Savaş kaçınılmazdı. Pers İmparatorluğu ile Massageteler arasındaki çatışma, hayatta kalma mücadelesi, fetih zincirlerine karşı bir özgürlük mücadelesi olacaktı. At sırtında adeta bozkır dansı yapan ufak fakat kabiliyeti sınırsız bir orduyla dev ve hantal iki ordu karşı karşıya geliyordu. İki ordu topraklarının sınırını belirleyen azgın bir nehir olan Araks Nehri yakınlarında karşılaştı. Bu nehir sadece bir sınır değil, aynı zamanda iki büyük medeniyetin çarpışma noktasıydı. Persler, büyük ve güçlü ordularıyla bu savaşı kazanacaklarından emindiler. Ancak Massageteler topraklarını ve özgürlüklerini korumak için kararlıydılar. Araks Nehri Savaşı acımasız bir karşılaşmaydı. Her iki taraf da büyük kayıplar verdi. Savaşın şiddeti nehrin sularını bile kırmızıya boyadı. Persler sayıca üstün olmalarına rağmen Massagetelerin direnişi karşısında şaşkına döndüler. Çok daha kalabalık ve daha donanımlı olan Pers ordusu kolay bir zafer bekliyordu. Pers İmparatoru Kiros, ordusunun gücüne ve disiplinine güveniyordu. Ancak bu güven onları tehlikeli bir şekilde rehavete sürükledi. Massagetelerin azmini ve kraliçelerinin stratejik dehasını küçümsediler.
Tomris Hatun sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda zeki bir lider, gerçek bir komutandı. O düşmanının zayıf noktalarını tespit etmekte ustaydı ve bu bilgiyi kendi avantajına kullanmayı biliyordu. Atlı savaşında usta olan Massagetler, Persleri tuzağa düşürmek için arazi bilgilerini ve ataları Metehan'dan gelen teknikleri kullandılar. Onların hızlı ve çevik süvarileri, Pers ordusunun ağır ve hantal yapısına karşı büyük bir avantaj sağladı. Bu taktik, savaşın kaderini belirleyen önemli bir faktördü. Geri çekiliyor gibi yaptılar ve kendilerine aşırı güvenen Pers kuvvetlerini topraklarının derinliklerine çektiler. Bu, Perslerin düzenini bozdu ve onları savunmasız bıraktı. Tomris'in bu taktiği, düşmanını yanıltmak ve onları tuzağa düşürmek için mükemmel bir plandı. Ardından, Tomris Hatun yıkıcı bir karşı saldırıyla süvarilerini serbest bıraktı. Bu saldırı, Pers ordusunun saflarını darmadağın etti. Tomris'in liderliği altında Massageteler, düşmanlarını şaşkına çeviren bir hız ve şiddetle saldırdılar. Rüzgar gibi at süren Massageteler, Pers hatlarına saldırdı, okları gökyüzünü kararttı. Bu, Pers ordusunun moralini tamamen çökertti. Onlar bu kadar organize ve kararlı bir direniş beklemiyorlardı. Hazırlıksız yakalanan Persler bozguna uğratıldı. Savaşın sonunda Pers ordusu tamamen dağıldı ve Kiros'un büyük zafer hayalleri suya düştü. Bu, Pers İmparatorluğu için büyük bir yenilgiydi. Kiros'un kendisi de savaşta öldü. Bu, sadece bir kralın ölümü değil, aynı zamanda bir imparatorluğun gururunun kırılmasıydı. Kiros'un ölümü, Persler için büyük bir şok ve kayıptı. Efsaneye göre Tomris Hatun son bir meydan okuma eylemi olarak Kiros'un kopmuş kafasını kanla dolu bir tuluma batırdı ve kana susamıştın, şimdi kana kana iç dedi. Bu Tomris'in zaferini ve Kiros'un yenilgisini simgeleyen dramatik bir eylemdi. Tomris'in bu hareketi onun kararlılığını ve düşmanlarına karşı acımasızlığını gösteriyordu. Bu zafer, Massagetelerin tarihindeki en büyük anlardan biri olarak hatırlanacaktı. Tomris Hatun'un zaferi, liderliğinin, stratejik dehasının ve halkının cesaretinin bir kanıtıydı. Massageteler, görünüşte yenilmez olan Pers ordusunu alt etmiş, özgürlüklerini aşılmaz zorluklara karşı savunmuşlardı. Araks Nehri'ndeki yenilgi, Pers tarihinde bir dönüm noktası oldu. Kiros'u çevreleyen yenilmezlik aurasını paramparça etti ve en güçlü imparatorlukların bile düşebileceğinin acı bir hatırlatıcısı oldu. Tomris Hatun bugün unuttuğumuz büyük komutan ve Türk kadının gücünün simgesidir. Nesilden nesile aktarılan Tomris'in hikayesi, kamp ateşlerinin etrafında fısıldanan, hayranlık ve korku uyandıran bir efsane haline geldi. Adı çağlar boyunca yankılandı, zulme karşı direnişin sembolü oldu. Herodot ve Strabon da dahil olmak üzere antik tarihçiler, zaferini kaydederek tarih yıllıklarındaki yerini sağlamlaştırdılar. Tomris Hatun bir efsane oldu. Hikayesi cesaretin gücünün, özgürlüğün öneminin ve insan ruhunun kalıcı gücünün bir kanıtı oldu.
Bu yalnızca bir efsane değil, tarih sahnesinde yerini almış, büyük ve liyakat sahibi bir komutanın günümüzde dahil öğretilmesi gereken savaş sanatı hakkında derin bir tecrübedir. Tomris Hatun'un ve Büyük Kiros'a karşı kazandığı zaferin hikayesi sadece tarihi bir olaydan daha fazlasıdır. Bu hikaye, bir kadının liderliğinde halkının özgürlüğü için verdiği mücadelenin ve kazandığı zaferin destanıdır. Bu, zamansız bir cesaret ve özgürlük öyküsü, zulme karşı direniş gücünün bir kanıtıdır. Tomris Hatun'un kararlılığı ve cesareti halkına ilham vermiş ve onları zafere taşımıştır. Tomris'in mirası bugün bile yankılanmaya devam ediyor ve bize en zorlu düşmanların bile alt edilebileceğini hatırlatıyor. Onun hikayesi sadece geçmişte değil, günümüzde de birçok insana ilham kaynağı olmaya devam ediyor ve özgürlüğün uğruna savaşmaya değer bir hak olduğunu hatırlatıyor. Tomris Hatun'un mücadelesi, özgürlüğün ne kadar değerli olduğunu ve bu uğurda verilen mücadelenin önemini vurguluyor. Hikayesi, ezici zorluklar karşısında bile cesaret ve kararlılığın galip gelebileceğinin bir kanıtı olarak ilham kaynağı oluyor. Tomris Hatun'un cesareti ve liderliği, bugün bile birçok insanın kalbinde ve zihninde yaşamaya devam ediyor. Bize her zaman umut ve ilham veriyor.